Bu bulunduğumuz yer bin dokuz yüz yirmi yılında Saimbeyli'de katledilen Necmettin Erbakan'ın amcası Nazır Efendi'nin konağının olduğu yer.
Tam şurası değil mi hocam?
Evet, tam da burası Necmettin Efe-, Erbakan'ın amcası Nazır Nazmi Efendi olarak geçer. Bulunduğu yer Necmettin Erbakan'ın amcası, e, amcasının eşi, çocukları, kayını Tahsin, kaynanası, kayını Tahsin'in eşi e, gelin Ayşe, tamamı bu konakta katledildiler, öldürüldüler.
Evet.
Derileri yüzüldü. Buradaki akan Kirkot denen bir deremiz var. O zaman Mart ayıydı.
Evet.
O dereye atıp cesetlerini bile yok ettiler.
Yok.
Necmettin Erbakan'ın kayını Tahsin'in eşi gelin Ayşe benim öz be öz teyzemdir.
Hmm.
Yani benim teyzemi de Saimbeyli'de Ermeniler katletti. Daha dört aylık bir gelindi, taze bir gelindi. Onu da katlettiler. Saimbeyli tarihi dediğimizde aklımıza en çok Melek Hanım gelir. Çünkü ağıtlarıyla Melek Hanım bize e, tarih dersi vermiştir. Kele dudu, kele dudu, kanlı gömlek yuduyorlar, bebekleri kaynatmışlar, kuzu eti ye diyorlar şeklinde. Osman'ımı göğe attılar, altına süngü tuttular, öldüğüme gam yemiyorum, ağ tenimize baktılar diyen Melek Hanım'ın evi de şu incir ağacının olduğu yerde.
Evet.
Melek Hanım aynı zamanda da e, Necmettin Erbakan'ın amcası Nazır Efendi'nin komşusudur yani. Aynı zamanda akrabasıdır.
Ka- Kapı komşularmış, evet.
Kapı komşusu, akrabasıdır. E, Necm şeyin Melek Hanım'ın eşi Gafur Efendi benim dedem Çerkez Ali'nin özbeöz teyzesidir. Yani biz Saimbeyli'de İslam Mahallesi'nde o zaman yaşayan Türklerin tamamı birbirine akrabadır. Kız alıp vermiştir. Bu mahallenin tamamı ilk önce Ermeniler tarafından yakıldı. Saimbeyli'ye Arjantin Ekonomi Bakanı Cavallo gelmişti. Onun eşi Saimbeyli'den göç eden bir Ermeninin kızı Suzanna. Saimbeyli ziyarete geldiler ve ben onları İslam Mahallesi'ne getirdim. İslam Mahallesi'ne getirdim, dedim ki Sayın Cavallo, işte bu gördüğünüz yerde İslam Mahallesi. Ne düşünüyorsunuz dedim. Bana söylediği şu. Hani dedi burada dedi hiç ev yok dedi. İşte bütün mesele buydu aslında.
Evet.
Buradaki Türklerin, Müslümanların evleri tamamen yakıldı, yok edildi, insanlar öldürüldü. Bu olay karşısından sonra Türkler harekete geçti. Türkler soykırım yapmadı, Ermeniler soykırım yaptı. Türkler nefsi müdafaya geçtiler. Bugün de aynı şekilde Karabağ'da görüyoruz biz bunu.
Evet.
Gittiler, Evlerini bastılar Karabağ'da insanların, ellerinden aldılar, sürgüne gönderdiler, e, yok ettiler. Şimdi Karabağ'da milli mücadele başladı. yüz yıl önce de Saimbeyli'de aynı mücadele başlamıştı. Bu gördüğümüz yer maalesef yüz yıl önce taş üstünde taş kalmayan, bakın bir tane ev göremiyorsunuz.
Aynı şekilde. Evet, şurada harabesi kalmış tam yüz yıl önceden.
Hepsi sadece harabeleri görüyorsunuz. Burası oysa mamur bir ilçeydi. Buranın vilayet olma teklifi yapılan bir yerdi. Burada insanlar huzur içerisindeydi. O huzuru Fransızlar öncülük etti, Ermenilere bozdurdular. Sonunda da kan gövdeyi götürdü.
Maalesef. Şuradan ev harabelerini de gösterelim hocam. Evet, burası karşı gördüğümüz dağın eteği, tamamen bir mahalle. Az önce hocam söyledi. Her evin damı bir ön, bir gerideki evin avlusuydu dedi.
Evet.
Maalesef şu anki gördüğümüz yer öyleydi ama yüz yıl önce böyleydi. E, altı ay gibi, yedi ay gibi burada Ermenilerle Türkler arasında,
Türkler çıkan çatışmalarda, savaşlarda, asıl hayır hayır İslam Mahallesi Ermeniler tarafından yakıldı. Ondan sonra savaş başladı.
evet, ilk buradan başlıyor her şey.
Tabii ilk buradan başladı. Çünkü burada e, Nazır Efendi'yi öldürdüler. E, Kaytancılardan kırk kişi öldürdüler.
Her şey bu mahallede başlıyor işin aslında.
Her şey bu mahallede başladı.
Evet.
Bu mahalledeki Türkler öldürülünce köylerdeki Türkler dayanamadılar. Çünkü herkesin akrabası vardı.
Dahil oldular.
Ondan sonra köylerdeki Türkler dahil oldular. Buradaki feryadı Mustafa Kemal Atatürk duydu. Hacın dedi yanıyor. Hacını dedi kurtarmalıyız dedi.
Evet.
Hacındaki soydaşlarımıza soykırım yapılıyor dedi. Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih boyunca söylediği soykırım kelimesi bir tanedir.
O da burası içindi.
O da Saimbeyli için. Saimbeyli'de soydaşlarımıza soykırım yapılıyor. Bunu dünyaya duyurmalıyız ve sahiplenmeliyiz dedi. Ve ondan sonra Saimbeyli'de savaş çıktı.
Başladı.
O savaşın neticesinde de Saimbeyli'nin tamamı yok oldu.
Evet.
Ve bu şekilde de
Bizim bizim Saimbeyli'den Tufanbeyli'ye gelip geçerken ki gördüğümüz ana yolun arkasında tam da şu kalemizi gösterelim. Saimbeyli kalemizi. Sayı tam kalenin de doğusunda olan bir mahalle burası. Yine aşağıda dere yatağında evler var ama gerçekten burası Türklerin bulunduğu mahalleydi.
bizim gördüğümüz, yani bütün vatandaşların Saimbeyli'den Tufanbeyli'ye geçerken ana yolda gördükleri yer eskiden yerleşim yerleri değil.
Evet.
Oradan yol gidiyor, çevre yolu gibi düşünün o zamanki tarihteki çevre yolu gibi düşünün.
Evet.
Asıl yerleşim yerleri bura.
Evet.
Kalenin üzeri, kalenin batısı, kalenin doğusu tamamen yerleşim yerleri burası. Düşünün ki bin dokuz yüz on dokuz yılında Fransızların yapmış olduğu nüfus sayımında Saimbeyli merkezde on üç bin insan yaşıyor.
Çokmuş hocam.
Fransızlar bunu yapıyor. Biz yapmıyoruz yani. Fransızların yaptığı sayımda on üç bin nüfusu var.
Kayıtlar var. Evet.
Şimdi Saimbeyli Adana'nın maalesef ki en küçük ilçesi konumuna geldi.
İlçe.
Tarihe sahip çıkmak lazım.
Evet.
Tarihi yaşatmak lazım. Buralara sahip çıkmak lazım. Bizim feryadımızı insanlar duymalı. Saimbeyli sadece kuru bir toprak değil. Saimbeyli Çanakkale gibi kıymetlidir. Saimbeyli Sarıkamış gibi kıymetlidir. Saimbeyli çünkü çok şehit verdi. Bu şehitlerin hatırına Saimbeyli'ye devlet olarak bir kere elimizden gelen her şeyi yapmamız lazım.
Vefa borcumuz var bizim.
Vefa borcumuz var. Yani kuru kuruya şehit lafı edilmez. Şehidin anısını yaşattığın sürece sen o şehide sahip çıkarsın. Oysa Saimbeyli'de yüzlerce şehit verdik biz. Bir tek caddesinde sadece Şehit Ethem Bey'in adı var. Başka hiçbir şehidimizin adı bir yerde yok. Ya nerede Kadı Halil Efendi'nin ismi?
Yaşatılması gerekiyor.
Yaşatılması gerekir. Hakim Vehbi Bey'in hatırı sayılmalı. Hakim Vehbi Bey burada katledildi. Eşinin ırzına geçildi. Namusunu kirlettiler adamın. Ömer Lütfü Bey aynı şekilde burada komutandı. Ona yapmadıkları zulüm kalmadılar. Genco Çavuş'un derisini diri diri yüzdüler. Bunların hepsini biz yaşatmazsak tarihe karşı vefa borcumuzu ödememiş oluruz. Bizim çırpınışlarımızın tamamı budur. Bugünkü nesile biz geçmiş tarihteki Saimbeyli anlatmazsak gelecekte biz adam yerine koyan olmaz. Tarihine sahip çık ki bir günde sana sahip çıksınlar. Apartmanlar yapabilirsiniz, yollar yapabilirsiniz, binalar yapabilirsiniz ama bir tarihi şahsiyeti korumak bunları yaptığınızın tamamından kıymetlidir. Çünkü tarih kök demektir. Köklerimize sahip çıkmazsak gelecekte biz Saimbeyli inşa edemeyiz. Saimbeyli boşaltılıyor. Üzülüyorum. Saimbeyli Adliyesi kapatıldı ya. Bu hiç olacak iş mi ya? O adliye ki personelinin tamamını şehit verdi ya. Onların hatırına buraya özel olarak bir adliye binası açılmalıdır. Açılan binanın bir odasına Kadı Halil Efendi'nin adı verilmelidir. Kadı Halil Efendi çocuklarımıza öğretilmelidir. Kadı Halil Efendi niye öldürüldü? Adaletin beli kırıldı burada. Cumhuriyet Savcısı Hamdi Bey niye öldürüldü? Sulh Hakimi Ömer Vehbi Bey niye öldürüldü? Bunların tamamı tarihe geçmeli. Bunlar bizim çocuklarımıza anlatılmalı. Çünkü biz bunları anlatmazsak bir gün bizim adımızı anan olmaz. Ve isyan ediyoruz zaman zaman. Ben herkese sesleniyorum. Saimbeyli'ye lütfen sahip çıkın.
İlk başta adliyesini getirin. Onur meselesidir bu. Bunun hiç başka bir lafı yoktur. Siyasi bir lafı yoktur. Neyi vardır? Saimbeyli şehidine sahip çıkıyor demek zorundayız. Eğer şehitlerimize sahip çıkarsa Karabağ'da Ermeni ne yapabilir ya?
Evet.
Biz kendimize dönmek zorundayız. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Rica ediyorum. Saimbeyli günden güne eriyor. Saimbeyli tarihiyle yaşatılmalıdır. Saimbeyli'nin tarihine sahip çıkmalıyız. Söyleyeceklerim bundan ibaret.
Sağ olun hocam. Dilinize sağlık. Teşekkür ederiz.